İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. Yivsiz av tüfeklerinde 1 Eylül 2024 tarihi itibariyle ruhsat süresi dolan veya varislerinden kalan silahlar için yenileme süresi artık bitmek üzere. Bu süreç içerisinde yivsiz av tüfeklerini yenilemeyen kişilere idari para cezası uygulanacağı gündemde. Zamanımız daraldı. Burada ortalama bir 20 günlük bir sürecimiz var. Bu süreç içerisinde yivsiz tüfek ruhsatnamelerinin yenilenmesi gerekiyor. Yenilenmediği takdirde dediğimiz gibi idari para cezası ve hatta yivsiz tüfeğini mülkiyetinin kamuya geçirilmesi söz konusu. Bazı kişilerin bu konuda vakitleri yok. Özellikle İstanbul ilinde yivsiz av tüfekleri işlemleriyle alakalı olarak bizden bu konuda yardım alabilirsiniz. Hatta yivsiz av tüfeğini yenilemek istemiyorsanız veya hibe etmek istiyorsanız da biz bunları sizden gider pusulası ile hibe kabul edip sizi bu yükten kurtarabiliriz. Bu konuyla alakalı lütfen bizi arayın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beraber büyüyelim. Sizin desteğiniz olmadan hiçbir şey olmuyor. Teşekkürler.